Arkadaşlar hello. Biz de mükemmel aile pikniklerimiz. Şu arkadaş burada overthinkliyor. Abi şaka mı? Biz şimdi gelen sahili görüyor musunuz? Ben bebeğin hiçbir şeyi değilim. Birkaç senedir kendimi yorgun hissediyorum. Ay çok tatlı. Böyle Bey mutlu musunuz?
Gün batımı annemin çenesi.
<laughs> Arkadaşlar ben şimdi ailemi terk edip, ailem şurada oturuyor. Ailemi terk edip kumsal tarafına gidiyorum. Biraz overthinklemeye ihtiyacım. Kumsal tarafına da gitmeye biraz üşendim ama yapacak bir şey yok. Abi ben ve gittiğim yollar. Şuradan gideceğim. Bir de düşünsenize bir de düşüyormuşum. Oğlum tam düşmelik yer. Buraya mı otursam lan aslında? Sanırım buraya oturacağım. Tam burada overthinklemelik. Abi çok seviyorum burayı ya. Şurada da güneş batıyor.
Çılgın kalabalık.
Arkadaşlar mekan değişikliği, şurada oturacağım. Abi ben taşlı kumu demeden buraya oturuyorum. Böyle daha güzel abi.
Sen de benden.
Arkadaşlar sevgili ailemin yanına geldim. Şurada oturuyordum ta dipte, ne güzel. Abi ben yine gittim. Ben yine gittim oturdum. Ve hava daha da karardı. Abi hava çok güzel gerçekten. Arkadaşlar hello, ben şimdi dışarı çıkıyorum. Size anlatacaktım ama geç kalacağım biraz daha konuşursam. Arkadaşlar yürüyorum bu sıcakta. Canım çıktı. Şu yokuşu yürüyorum. Şu yokuştan geliyorum. <laughs> Canım çıktı. Biz bir mallık yaptık. Arkadaşlar biz gittik ta dolaştıran bir otobüse bindik. Sahile gitmek bu arada amacımız. Bak defter al. Arkadaşlar hala varmadık. Vardığımız diye saat şu an altı buçuk otuz dört geçiyor.
Dur. Ar Oğlum mezarlık.
Ne haber? Biz geldik arkadaşlar, sonunda oturuyoruz.
Aa, nasıl gidiyor lan öyle?
Ne? Bilmiyorum.
Yaparsın.
Hadi zoomlayalım.
Hadi.
Şimdi çiğ köfte almaya gidiyoruz. Kalktık oradan. Ben sadece çiğ köfte istiyorum.
Ayran hiç ağlamıyorsun.
Arkadaşlar ben ve çiğ köftem.
Çarpsak alamazsın.
Ben ve çiğ köftem.
yirmi on beş kişi.
Arkadaşlar biz artık gidiyoruz. Otobüs çok sallanıyor.
Aynen.
Ankara plaka sayacı sayıyoruz. dört oldu. Kamerayla aşk yaşıyor bu. Kocaeli.
Nerede?
Aha.
Ha.
Arkadaşlar hava karardı.
Şimdi eve gidiyorum. Defterimle kameram pislenmiş. Şuraya yürüyeceğim. Eve gitmiş. Hello. Video çok böyle şey deme, çok tuhaf. Normalde bu videoyu atmayacaktım buraya ama dedim ki at gitsin hani. Bu videoyu görüyorsanız kalkın sahile gidin, bu havada çok iyi geliyor. Kaç gün arayla lan? Bir on gün falan var. on gün arayla iki farklı sahile gittik. Bunu da video çekmek istedim çünkü sahillerde çok mutlu oluyorum. Bir de ben bir ara ikinci gündü galiba. Bir ara kırtasiyeye gitmiştim ve niye gitmiştim biliyor musunuz? Ee, hani herkesin böyle nasıl açıklayacağımı bilemedim. Dertleştiği falan defterleri olur ya. Benim de o defterlerden var. Hatta göstermek gerekirse ben yoldaşlarım buradalar. Ama maalesef son kullandığım bitti. Son kullandığım burada değil. Nerede bilmiyorum. Gittim arkadaşlarına yeni bir arkadaş daha aldım. Şu lacivert olanını aldım. Bunu da öyle açıklayayım dedim. O an çok açıklamamışım ama videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. yetmiş kişi olmuşuz. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Kalkın ve sahile gidin.